Evet. Şöyle tutayım. Tamam. Evet, kıymetli Bakırköy ve Küçükçekmece Belediye Başkanlarımız, bu projenin yüklenici firmasının kıymetli temsilcileri ve değerli yol arkadaşlarım, bu sürece katkı sunan kurumumuzun kıymetli çalışanları, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve özellikle buradaki emekçi dostlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İkitelli Ataköy TBM kazı tamamlama törenindeyiz. Çok heyecanlı bir an aslında. Tabii biz metroyu ayrı bir önemsiyoruz. İstanbul'da metro sürecine dair ne yazık ki iyi bir ortam devralmadık. Ve durmuş olan 8 metronun da aslında şu an çalışan duruma gelmesini sağladık. Bu geçtiğimiz bir yıl içerisinde. Bu bizim için çok kıymetli. Burada da, bu hatta da gerçekten firmamız ve kurumumuz karşılıklı diyalogla ve bazı fedakarlıklarla çok güzel bir çalışma sürecini yönetti. Açıkçası burada şunu ifade edebilirim. Özellikle bu ikili özveride bir takım teknik zorluklar, bir kısım tünel güçlendirmeleri ve bunun gibi sorunlar giderilerek sürecin bu ana kadar sorunsuz gelmesi sağlandı. Biraz geniş bir bilgi vermemiz gerekirse bu hatlardan Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli ki önemli bir hattımız. Yine Ümraniye, Göztepe, Ataşehir, Kaynarca, Pendik ve Tuzla metro hatlarımız yeniden inşaatına başladığımız hatlar oldu. Ve bu üç proje için tam 371 milyon euroluk yeni bir finansman desteği sağladık bu hatlarımıza. Bu üç hattın neredeyse toplam sözleşmesi 8,5 milyar liraya yakın bir sözleşme bedeli var.
Dolayısıyla bu üç hattın da şu an yürüyor olması bizi çok çok sevindirdi. Yapımını hızlandırdığımız ve açıkçası Mayıs ayına yetiştirip İstanbullularla buluşturma niyetinde olduğumuz Kabataş, Beşiktaş ve Mecidiyeköy hattımız Mahmut Bey'e bağlanıyor. Çok kıymetli bir hat. Özellikle yolcu taşıma kapasitesi açısından büyük katkı sunacağını bildiğimiz bir hat. Ancak bu özellikle teknik çalışma boyutunda koronavirüs sebebiyle bir kısım çalışanımızın yurt dışına dönme zorunda kalmaları bu süreci uzattı. Yoksa Mayıs ayında biz burayı açacaktık. Şimdilik inşallah bir aksilik olmaz ise Eylül ayına yetiştirmeye çalışıyoruz. Ve burası gerçekten özellikle dolaylı olarak metrobüs hattı boyuna da katkı sunacak, oranın da yoğunluğunu azaltacak bir hattımız olacak. Yine şunu söyleyelim, bizim için değerli olan Eminönü Ali Beyköy, Eyüp Sultan Ali Beyköy hattımız var. Burada özellikle Unkapanı Ali Beyköy hattımızı devreye alacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız yıl sonuna kadar bitirip hızla devreye almak için sürüyor. Burada da bir teknik zorluk aslında önümüzde bir engel oldu. Ne yazık ki zamanında bir eksik projelendirmeden dolayı 1,5 kilometreden fazla bir bölümünü tekrar yıkmak, kazıklamak ve tekrar yapmak zorunda kaldık. Haliç'teki zemin güçlüklerinden dolayı bu zemin sıkıntısı göze alınmadan orada yapılan bu imalat ne yazık ki bir takım çökmelere sebep olmuştu devraldığımızda ve bunu çözdük. Yine Dudullu Bostancı hattı ki Anadolu yakasında nüfus yoğunluğu ve yolcu trafiği açısından çok kıymetli bir hattır. Buranın da Temmuz 2019 itibariyle tamamen durmuştu. Daha öncesinde zaten durağan bir hale gelmişti. Yine biz Rumeli Hisarı, Aşiyan, Füniküler hattında da aynı sorunu yaşadık. Buralarla ilgili de açıkçası sorunları çözüp buralarda da inşaatımıza başladık. Tabii bu bir genel bir bilgilendirme. Ben her bir metro çalışmasında müthiş heyecan duyuyorum. Zira çağdaş bir kentin Ulaşımla ilgili en kıymetli kanalı metro. Kaldı ki 16 milyon nüfuslu bir şehir için zaten olmazsa olmaz. Bu manada çok çok önemsiyoruz. Dediğim gibi bu hattımızda da Mart 2019'da özellikle zemin problemleri olan yerlerle ilgili bir takım çalışmalar durmuştu. Buna da arkadaşlarım çok sıkı bir çalışma yürüttüler ve Temmuz ayından itibaren teknik sorunları çözerek yoğun bir çalışma başlatıldı. Bu hatta 4 TBM çalıştı. Bu yoğunluğun aslında bir göstergesi ve yoğun yerleşim alanlarından geçerken özellikle 2 TBM Çobançeşme, Kuyumcukent, Halkalı arasındaki ana hat tünel kazısı bitirildi. Bu 13 kilometre uzunluğunda ve 11 istasyonlu hattın bugün %61 oranında tamamlandığını da duyurmak istiyorum. Biz özellikle bu tür hatlarda kısmi devreye alma sürecini başlatmak istiyoruz. Hem bir enerji katsın hem bir an önce İstanbullular belli noktalarda bu hatları kullanabilsin diye. Bu manada elektromekanik işlerin ardından 2021'in ilk çeyreğinde İkitelli sanayi istasyonu ile Bahariye istasyonu arasını işletmeye açmayı özellikle istiyoruz. Bu konuda arkadaşlarım yoğun bir çalışma içerisinde. 2022'nin ilk çeyreğinde ise projenin tamamını devreye alma konusunda çalışmayı sürdürüyoruz. Böylece aslında şu anda faaliyet gösteren 4 farklı raylı sistem ve Marmaray'la da bağlanan bir pozisyona kavuşmuş olacak bu hattımız. Ve metronun bu hattın tamamı hizmete açıldığında çift yönde 72 bin yolcu taşıyan, günde 72 bin yolcu, özür diliyorum, saatte 72 bin yolcu taşıyan kıymetli bir hattı devreye sokmuş olacağız. Bu aslında muazzam bir toplu taşımaya katkı sunacak süreç. Ve İkitelli Ataköy arası da 23 dakikaya inmiş olacak. Bu tabii hem Bakırköy'ü, hem Küçükçekmece'yi, hem Bahçeli Evleri, hem Başakşehir'i, hem de Bağcılar'ı ilgilendiren kıymetli bir yatırım.
Bir tarafını da söylemek istiyorum. Bütün bu yatırımlarla aslında toplu ulaşımdaki payı %20 olan metronun bu payını %30'lara çıkartmış olacağız. Bu da bizim için İstanbul adına çok çok kıymetli. Tabii şunu da söyleyelim, raylı sistemlerde en önemli konu, keşke bu tür projeler en baştan projesiyle, finansmanıyla, her yönüyle hazırlıklı bir şekilde yola çıkılmış olsa. Bu en kıymetli prensibidir bu tür yatırımların. Zira bu tür yatırımların en kıymetli tarafı da açıkçası özellikle raylı sistemlerdeki finansman modeli olabildiğince ucuz ve olabildiğince uzun vadeli olması. Bu manada yurt dışı kredi arayışları olumlu sonuçlar verince tabii bu çalışmalarımızda oldukça hızlandırıyoruz. Tabii şunu söyleyelim, sadece bu 8 hattı önemsemiyoruz. İhmal edilmiş bölgelerimiz var. Örneğin Beylikdüzü çevresi ve Esenyurt bölgesi bu anlamda belki de en fazla raylı sistemle ilgili ihmal edilmiş bölgelerimizin başında geliyor. Sadece burada 3-4 ilçeyi topladığınızda 2,5 milyonu aşan, 3 milyona doğru yaklaşan müthiş bir nüfus var. Yani baktığınızda aslında İstanbul'un 6'da biri o bölgede yaşıyor ama ne yazık ki burası bir işleme konulmamış ve bir adım atılmamış. İncirli Beylikdüzü metro hattı yıllardır rafta duruyor. Benim şahit olduğum kısmı sadece 17 yıl ifade edebilirim. Aynı şekilde Mahmut Bey'den Esenyurt'a giden bir hattımız var ki bunu biz Beylikdüzü metrosuyla da birleştiren, entegre çalışan bir pozisyona getirmek için çalışmalarımız sürüyor. Ama ne yazık ki mesela Mahmut Bey Esenyurt hattı defalarca ihalesi yapılmış bir hat olarak deklare edilmesine rağmen bunu hepimiz bilmeliyiz ki, bütün vatandaşlarımız da duymalı ki ne yazık ki ihale edilmiş ama projesi yok. Yani projesi olmayan bir hat ihale edilmiş. Tabii anlaşılır bir durum değil. Şimdi bir yandan ona çalışıyoruz, bir yandan projelerini çalışıyoruz ve bu bölgenin özellikle farklı bir metotla, farklı bir süreç işletilerek daha hızlı bir biçimde ve daha doğru bir finansman modeliyle devreye alınması konusunda çalışmalarımız var. Ama ne yazık ki bu tür imalatlar, bu tür hazırlıklarla beraber en az 3-4 yıllık bir süreçten bahsettiğimizi de altını çizelim. <clears throat> Tabii kalıcı çözümler olmadan metro hatları ile ilgili süreçler çok da verimli ilerleyemeyebiliyor. O bakımdan biz bütün bu süreçlerini en doğru adımlarla yönetmek durumundayız. Bu manada bizim gerçekten vazgeçilmezimiz raylı sistemler olduğunu ve bu konuda da hassas çalışmalar yaptığımızı, İstanbul'un şu an farklı yerlerinde yeni, özellikle denizle buluşma konusunda füniküler çalışmalarımızı, projelerimizi yaptığımızı, yani aslında entegre bir modelle hem denizi yakalayan raylı sistemlerin denizle buluştuğu, deniz ulaşımının devreye girdiği bir metotla deniz ulaşımının da İstanbul ulaşımındaki payını çok düşük, %3'ler seviyesinde yukarıya taşıma konusunda adımlar attığımızı bilmenizi istiyorum. Tabii bu çalışma ortamı, özellikle emekçi kardeşlerimi karşımda gördüğümde en önemli hususlardan birisi de iş güvenliği. Bu konuda da arkadaşlarımı her gördüğümde söylüyorum ki hiçbirinin burnu bile kanamasın, Allah ayaklarına taş değdirmesin. İnşallah bu işler başladığı şekliyle sağlıklı bir biçimde bitmesi nasip olsun. Bu benim her zaman her gördüğümde duamdır. Bu konuda da özellikle TMMOB'la, Makine Mühendisleri Odası'yla arkadaşlarımın yoğun çalışmalar yaparak hem iş güvenliği, iş sağlığı hem de metro hatlarımızın hava temizliğiyle ilgili de çalışmaları sürdürüyorlar. Bu özellikle yoğun kullanımlar <clears throat> ki pandemi süreci, bütün bu kavramları yan yana koyduğunuzda böyle bir zarureti öngörüyor. Yani bizim var olan metro hatlarımızda da temiz havayla insanlarımızı buluşturacak mekanik düzenlemelere ihtiyacımız vardı. Bu anlamda da adımlar atılıyor ve özellikle araç içi peron ve bilet holünden örnekler alınıyor. Bununla ilgili çalışmalar sürdürülüyor, veriler analiz ediliyor ve sonuçlar incelenerek partiküller kaynağında yok ediliyor. Bu anlamda şu anda özellikle arkadaşlarımız bunu devreye alarak İstanbulluların Allah korusun bu hatlarda güvenli bir şekilde yolculuk etmelerini de sağlamış olacaklar. Tabii ulaşımın her alanında çalışıyoruz. Dediğim gibi deniz yolları, deniz taksiyi hazırlıyoruz. Bir yandan deniz yollarında farklı arayışlarımız var. Düşük oranlı ulaşımın olduğu saatleri ucuzlatarak, hatta çok ucuzlatarak yoğunlaştırmak, daha ferah ortamlarda ulaşımın var olmasını sağlıyoruz. Metrobüs hattımızda iyileştirme süreçlerine girdik. Günde yaklaşık 1 milyona yakın yolcu taşıyor burası.
Tabii orada otobüs filo yenileme çalışmalarımız bir yandan sürüyor. Yetersiz kalan üst geçitleri, merdivenleri ve asansörleri yeniliyoruz. Bütün bunlar sürecin hakkıyla yönetilmesiyle alakalı bir süreç işletilmesi. Şimdiden şunu ifade edeyim, deniz yolu, İETT ki İETT'de de farklı koşullarla bütün sistemi tek bir standarda oturtma çabamız var. Taksi meselesini biliyorsunuz. Taksi İstanbul için kıymetli bir alan. Esnafımızı koruyan, taksinin başındaki direksiyon sallayan, emek harcayan esnafımızın emeğini, alın terini koruyan bir sistemde İstanbul'un çok ahlaklı, nitelikli bir taksi düzenine kavuşması için ciddi adımlar atıyoruz. Bu bir kereliğe dönük adımlar değil, iyileştirmeye dönük, yeni taksi modelini oluşturmaya dönük, taksici esnafının güvenliğine dönük sıkı maddeleri var bu işin. İnşallah bunu da layıkıyla sonuca erdirmek istiyoruz. Bütün bu çabalarımız 16 milyonluk kentin yeni dünya düzeninde çok sağlıklı bir şekilde ulaşıma sahip olması, toplu taşımaya sahip olması çabasıdır. Tekrardan hattımızın hayırlı olmasını diliyorum. Bu anları çok kıymetlidir. Yerin altında yaklaşık 30 metre var herhalde, 25-30 metre var. Yerin altında şu an emekçi kardeşlerimizle onların TBM'in son anına eşlik edeceğiz beraberce. Dolayısıyla burada emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma, yüklenici firmanın temsilcilerine, mühendisine, çalışanına, işçisine, herkese yürekten teşekkür ediyorum. Alın terlerine sağlık diyorum. Hepsine şükranlarımı sunuyorum. Buradan da açıkçası hepsine diyorum ki evlerinize, ailelerinize bizden selam, sevgi, saygı götürün. Hepinizin Allah yardımcısı olsun. İşlerinde kolaylıklar diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öyle mi? 3-5 dakika.
5 dakika çıkacak. Zaten şuradan da görünüyor aslında TV'ye ama başkanım birazcık
Tamam. Tamam. Ben ne yapayım? Espri yapayım falan mı? Güzel olur ama.
Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Emeğine sağlık herkesin. Nasıl yapalım?
Birazcık yaklaşmak ister misiniz başkanım?
Olur, olur.
Çamur olmayan yere.
Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.